Evet, iki bin on üç Fluence Joy hız sabitleyici takacağız. Otomatik vites, orijinal hız sabitleyici. Şimdi tesisatına bakacağız. Tesisat var mı? Tesisat varsa işimiz kolay. Tesisat varsa biraz uzayacak. Evet, hız sabitleyicimizi taktık. Direksiyonu değiştirdik. Sıfır direksiyon taktık buna. Şöyle göstereyim. Pardon, e, gösteremeyeceğim. Çünkü konsolda takılı düğme. E, aktif ettik. Konsolu da takayım. Konsolu taktıktan sonra göstereceğim. Evet, hız regülatörü ve hız limitörü olarak aktif oldu. Şimdi aracın gizli özelliklerini de açacağız. Evet, sabitleyici montajımız bitti. Şimdi gizli özelliklerini de açtık. Bu arabada e, otoban sinyalini açtık. Follow me foam'u açtık. Bunlar yoktu. Alarmı açtık ve bagajı anahtarla uzaktan açma. Elinde poşet var. Kapıyı açamıyorsun. Anahtara basıyorsun. Bu şekilde açıyor. Alarm. Evet. Hırsız camı kırdı. Herhangi bir cam, bagajı dahil. İçeriden cam kapıyı açtığı zaman yedi saniye içerisinde bu şekilde korna çalmaya başlayacak. Kapıdan da kapanmıyor. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.